Kadir hastalandı mallar yüzünden, şeker ayrılmıyor Kadir'in izinden, Kadir'in izinden. Pozu celal oldu iki dizinden, Hakkı dayı oldu iki gözünden. Bahilin kero bayram gurur özünden, Aşabadan Bekfort bir ol durmaz sözünden. Fevzi Çakmak minibüsü alınmış elinden, Datlı amilim de kaçmış köyünden. Amilan Mustafa camiden çıkmaz, kitir kulak Taksim hesaplar yapar. Bacısı kızlara yer vermez köyden, Billah gelini Fevzi hak ister Taksim'den. Köyün camisinin kıblesi kesilmiş, yapılan köprünün ortası bellenmiş, ağaçlar kesilmiş, parklar yapılmış, yatırın üstüne kör kurmuşlar. Ağaçlar kesilmiş, parklar yapılmış, yatırın üstüne kör kurmuşlar. Yayla yollarının yokuşu bitmez, gürgen ağacının gölgesi dinmez. Çilektepe uzun oba, rüzgarı bitmez. Ne güzelsin köyüm benim gözümde. Çilektepe uzun oba, rüzgarı bitmez. Ne güzelsin köyüm benim gözümde.
Sıçrama taştan atlayan bilir, seçekte kuzu otlayan bilir. Orta tepe çakıl başı gezenler bilir, yayla güllerinin kokusu bitmez. Orta tepe çakıl başı gezenler bilir, yayla güllerinin kokusu bitmez.